もしもし。
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emin. Tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Hani daha önceden de yapmıştım. Şimdi de tekrardan yapmak zorundayım. Çünkü hala anlaşılmayan bazı konular olmuş. Silah uzmanı unvanı nasıl yapılır diye çok soru geliyor. Arkadaşlar pompalı, keskin nişancı, hafif makineli, taarruz tüfeği, araçla ezmek ve patlayıcı bomba. Yani tamamen bu iş bunlardan ibaret. Ayrıca takımlı, eşli, tekli hiçbirinde bir fark etmiyor. Hepsinde platin kademinin üzerinde olduğun sürece her şekilde alabilirsin bu unvanı. Yapman gereken sadece o altı silah araçla beraber ezip bitirmek yani. Araçla ezdiysen araçla bitireceksin. Bunu da tekrardan açık açık açıklayayım çünkü bu da çok soruluyor artık. Dediğim gibi hafif makineliyle adam bayılttıysan hafif makineliyle bitireceksin. Bombayla bayılttın, bombayla bitir. Bak şimdi bak bir hemen vektör cümle hemen birleşimi aldım şu an ben. Şimdi bunu vektörle bitireceğim. Hafif makineli bitecek. Ayrıca bu benim şeyim değil, hesabım değil. Bir küçük bir kardeşimiz bizden rica etti. Biz de onu kırmadık. Ona aldık şimdi bu unvanı tekrardan. Onu aldık. Evet, orada bir keskin nişancılık. Tamam, keskin nişancı da bitti. Bak çok kolay abi. Buraya atlayın anasını satayım. Alın hemen tak tak bitecek yani olay. Şimdi şuradan şu keskin nişancımı bir değişeyim abi. Ne var ne yok. Orada bir bombam var. O bombayı ben bir alayım abi. Bomba işime lazım. Bir adam var. Her ihtimale karşı ben bir şarjör değişeyim. Tamam, bot çıkmış. Ona ben bir bomba çekeyim abi. Bombayla bayıltırsamsa direkt belki ölür diye düşündüm. Ama o bomba onu tutma. Neyse. Şurada pompalı. Pompalıyla vurayım abi. Pompalı da hemen şu aradan çıksın botçukla. Gel kardeşim botçuk. Hemen onu pompalıyla bayıltıp bitireceğim. Ya abi 5 dakika, yemin ediyorum 5 dakika sürüyor sürmüyor ya. Bir el, bir el, sadece bir el ya. Bu kadar kolay. Şuradan Scar el alayım. Ha, elimde dursun taarruz tüfeğimde. Ne bitti? Hafif makineli, keskin nişancı, pompalı. <laughs> 3 tanesi bitmiş zaten. Bir adam daha. Bu adam gerçek. Onu Scar el. Lan. Vay, işte abi hassasiyetlerim. Başka hesaba girdiğim için hassasiyetlerim otomatik olarak kaydı. Şunu ben, onda bomba varsa o adam bombayla bitireyim o botu. Onda bomba yok gibi. Hemen şuradan bir bomba bulayım, hemen onu patlatayım. Abi bir bomba bulduk. Bakalım inşallah direkt biter diye düşünüyorum. Bitmezse de artık can kurban oyun sonlarına doğru vuracağız artık. Yok abi ya, of. Neyse. O zaman ben şey yapayım. Şimdi biraz alan bekleyeyim. Biraz alan küçülsün, millet bir ortalığa düşsün. Ben araçla ezmeyi falan yapayım. Hadi bakalım şu evde ben biraz alan bekleyeyim. Bir 5 dakika falan.
Evet abi buraya geldik, çatışmamız var. Şu arabamla ben ezerim diye düşünüyorum. Bakalım hadi bakalım. Önümde. Lan kayma. Ezer onu. Ezer ezer ezer. Ezemedim. Çok pis sıkıyorlar lan. Bir saniye kuzen. Bir dönüp geleceğim. Bir dönüp geleceğim şu karşıdan. Hızımı almam lazım. Buraya bir araç çekmişler. Adam var orada. Orada bir adam var. Dön abi dön. Bas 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 bas. Ezerim onu ya. Ezerim onu, ezerim ezerim. Yatıyor solda. Bana ezmedi. Allah'ın işine böyle. Ezeceğim. Ezdim. Çok güzel. Şimdi onu bir de bayıltıp bitiririm. Şimdi hemen bitiririm onu ben. Hemen bitiririm hemen. Evet bitiririm onu. Araçla ezmek de bitti arkadaşlar. Ama şu o bomba görevinden ben pek bir emin değilim. Çünkü yani bombayla bitiremedim ya. Kendiliğinden bitti. Yani pek bir güvenemiyorum. Şuradan onlarda bende bir bomba olması lazım. Evet bir bombam var. Birini baygın atar. Bombayla bitirirsem herhalde olacak ya. Tamam çok süper. Arkadaş tutmaya falan gelir. Onu bayıltır. Evet çok güzel. Arkadaş tutmaya gelince bir bomba atayım şuraya. Şimdi bekle. At bir bomba oğlum hadi. Geldi arkadaşlar. Çok süper. Hiç sesi gerek yok. Biterse tamam. Evet artık silah uzmanı unvanımız bizlerle. Buradan sonrasını artık 4 kişi kalmış. Ben maçı falan tamamlayayım. Yalandan size fazladan izletmeme gerek yok. Hemen bir an önce unvanımıza geçelim. Evet ne diyor? Mevcut 8 level olmuş çocuğun vektörü. Evet geçelim. Repub'ını geç. Silah uzmanı başarımını tamamladın. Arkadaşlar dediğim gibi çok kolay bir unvan. Gerçekten çok kolay bir unvan. Aldık unvanımızı. Dediğim gibi bundan sonra zaten böyle faydalı videolara çok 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 devam edeceğim. Buraya kadar izlediysen bir kanalıma abone olmayı unutma. İyi günler diliyorum.